Hiç sordun mu saatlere? Neden hızlı çalışıyor yelkovan? Neden durmuyor şu akrep? Takip edebildin mi saniyeleri? Nasıl da akıp gidiyor zaman. Hiç dönüp baktın mı geriye? Acaba dediğin oldu mu? Utandın mı geçmişinden? Şunları yaşamasaydım dedin mi? Yoksa gurur mu duydun? Hatırlayabiliyor musun doğduğunu? Ne var hatırladığın? İlk konuşman mı? Anne ya da baba deyişini mi? Yoksa emeklediğini mi? Pati pati yürüdüğünü mü? Bunların hiçbirini hatırlayamazsın. Tıpkı doğumun gibi. Hatırlıyorsundur ilkokulu nasıl bitirdiğini. Nasıl da almıştın gururla diplomanı. Çünkü birinciydin okulunda. Okuduğun arkadaşlarının arasında vermiştin diplomanı babana. Annenin gözlerinde iki damla yaş vardı. Mutluluktan ağlıyordu. Öyle ya, sen onun ciğerinden bir parçaydın. Sırasıyla ortaokul, lise. Son defa kapısından baktığın üniversiteden almıştın diplomanı. Yanında annen vardı, bir de baban. Kardeşlerin, eşin, dostun bekliyordu evde. Sonra askere gittin. İş hayatın başladı. Evlendin, çoluk çocuğun oldu. Önce aklar bıyıklarına mı düştü, yoksa şakaklarına mı? Ne zaman gördün, berberde mi, yoksa aynanın karşısında mı? Bilmiyorsun bile. Öyle dalmışsın dünyaya. Saçlarına aklar mı düştü? Aradan kaç yıl geçti? 40, 50, 60 sene mi? Şimdi arkadaşların neredeler? Kimi öldü, kimi kim bilir neredeler? Annen, baban. Onlar şimdi senden bir dua, bir Fatiha bekliyorlar, değil mi? Ya çocukların? Büyüdüler, okudular, evlendiler, belki çocukları var şimdi. Tıpkı baban gibi, tıpkı senin gibi. Babanı gördün mü kendinde? Hatırladın mı şimdi annenin gözyaşlarını? Ah, ah mi diyorsun yoksa? Yoksa şükür mü ediyorsun?
Gözlerinin önünden akıp giden senelere ne diyorsun içinden? Mazide kalan geçmişine muhasebe yapsan, acaba kârda mısın yoksa zararda mı? Buğulanmış gözlerinde rakamlar acaba ne söylüyor sana? Faydası var mı şimdi o gururla aldığın diplomalarının? Değerlendirebilmiş misin zamanı? Tıpkı diploma notların gibi yüksek mi notların? Ve sen gurur duyuyor musun geçmişinle? İşte bu benim diyebiliyor musun? Tıpkı okulda arkadaşlarının arasında parmakla gösterildiğin gibi misin şimdi? Ağlıyor musun? Gözyaşların ağladığında mutluluktan mı, pişmanlıktan mı? Ne mutlu bana mı diyorsun, yoksa eyvah mı? Hesap çok mu kabarık? Ödemek zor mu faturayı? Bak saatlere, İster duvardakine, ister masadakine ya da kolundakine. Nasıl da hızlı hızlı çalışıyor görüyor musun yelkovanı, akrebi? Hızla dönen saniyeleri. Ama takip etmiyorsun, edemiyorsun. Gün doğarken açtın gözlerini. Baktın henüz saat 7. Şimdi yumacaksın ki, aradan ne kadar geçmiş zaman. Açtığında yine gün doğacak, bir saniye geri getiremeyeceksin. Elinde tutamazsın, toplayamazsın avuçlarında. Bak şu ak saçlı ihtiyara. Beli bükük, elinde bir baston. Dizleri titriyor, sanki zoraki yürüyor. Yaklaş, bak gözlerine. Nasıl parlıyor, sor ona. Korkma, sor mutluluğun sırrını. O yaşta o gözler nasıl parlıyor? Titrese de dizleri, nasıl duruyor ayakta? Yüzünde parlayan mutluluğun kaynağı ne? Senin gibi belki diplomalı değil, senin kadar okur yazar da değildir. Ama arif birine benziyor. Belki sana birkaç kelam söyler, bir tavsiyede bulunur, ne dersin? Belki öğrenirsin mutluluğun sırrını. Kime güveniyor acaba bu adam? Büyüttüğü çocuklara mı güveniyor, kendinden önce ahirete gidenlere mi? Ana babasına ya da hoca olan dedesine mi? Yoksa kendisine mi? Günde 5 vakit huzuruna vardığı Allahu Teala'ya mı? Yalvaran diline mi? Açılan ellerine mi? Yoksa inandığı, sevdiği peygamberine mi? Aleyhisselatu vesselam.
Döktüğü gözyaşlarına mı? Binlerce defa af dilediğine, dudaklarına mı, diline mi? Sor. Korkma, kızmaz. Bak yüzüne ne kadar güleç. Gözleri nasıl da parlak, umut dolu. O da biliyor. Dünya kendinden daha kuvvetli ama ayakta durabiliyor. Dayansa da gördüğün bastonuna, ama o asıl başka kuvvetlere dayanıyor. İmanı için çalışmış yıllarca, o tutuyor onu ayakta. Ne diploması var, ne sertifikası. Onlar sadece birer araçtı onun için. Emri olduğu için okumuştu Kur'an'ı Allah'ın. Sözlerini dinlediği Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem yolundan gitmekteydi. O da senin gibi yaşadı saatleri, günleri, yılları. Hatta senden daha fazla. Saçlarına ak düştüğünde eyvah demedi. Zamanım geçiyor dedi. İhtar kabul etti o beyazlamış sakallarını, saçını. Hep ölümü düşündü. Hayatından çıkarmamaya çalıştı. Zamanın hesabını nasıl vereceğini hesapladı. Faturası kabarık da olsa kaygısı yok. Çocukları var, torunları da. Onlar da okudular, okuyorlar. Bir defteri var kendinde, hiç kapanmıyor. Kaygısı yok ölümden. Biliyor ki bütün sevdikleri orada bekliyor. Anası, babası, hepsinden önemlisi, ciğerparesi, Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Ona kavuşmanın hasreti var yüreğinde. İnsanız, aldanırız, yanılırız ama yok olmayız. Af dileyecek makam var, sığınacak dergahlar. Yeter ki samimi olalım, yeter ki ihlaslı. Kıymetini bilelim saatlerin, dakikaların, saniyelerin. Kırlaşan sakallarımız, aklaşan şakaklarımız kılavuzumuz olsun, yol göstersin bize. Ölüm bizim için var, hesap bizim için var. Cennet de bizim, cehennem de bizim için var. İçimizdeki kuşkuyu yenelim, bırakalım acabaları. O kapıdan girmeye bakalım. Sığınalım sığınağın sahibine.
Amanı veren de o, alanda. Hani soruyor ya, af dileyen yok mu affedeyim? Buyur af dile. Bin geceden hayırlı geceler var. Buyur değerlendir. Korkma. O kapıda korku yok. Kuşkulanma. O kapıda kuşkuya yer yok. Acabalar geçmesin hiç düşüncelerinden. O kapıda acabalara hiç mi hiç yer yok. Yaptığın her şey değerlendirilir. 1'e 27 veriyor. Hem de günde 5 defa. Yap hesabını. Hesap uzmanısın ya, hesaplayabilir misin? Bir kabilenin koyunlarının kıllarını. Aklın erer mi bu hesaba? Kaç milyon, yoksa milyar mı, mültikatrilyon? Hem de bir yıl değil, kıyamete kadar her yıl. Hesaplayamaz mı diyorsun insanoğlu? Doğru ama o hesaplıyor, korkma. Zor değil, sen zorlaştırmazsan her şey çok kolay. Yeter ki yaşamasını bil, değerlendir zamanı. Gün 24 saat. Senden istenen sadece bir saat. Yemekten usandın mı? Ya uyumaktan, içmekten bıktın mı? Ya da yaşamaktan? Hayır. Kim bu kadar cömert ki? Sana bağışlamış bu kainatı, hem de dünyayı, aynı zamanda şu cihanı. Kim vermiş sana en şerefli makamı, onca diploma ve sertifikana, kariyerine rağmen? Ama o veriyor. Hem torpilsiz, hem aracısız, hem senden istemiyor. Hamiline yazılmış bir kart. Kimseden tavassutta işlemiyor. Zaten işlemiyor, o da istemiyor. O sana bakıyor, seni değerlendiriyor. Hem de dört doğru bir yanlışı götürmeden. O, Celle Celaluhu, seni bekliyor.